Arkadaşlar tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İkinci bölümde dediğimiz gibi Erol Bulut konuşacağız. Evet, ilk öncelikle Erol Bulut'la ilgili futbolcuların ne düşündüğünü konuşalım. Şöyle söyleyeyim, net bilgi tekrar söylüyorum. Futbolcularla Erol Bulut'un artık hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde iletişimi kalmamış arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Yani futbolcular artık Erol Bulut'u kesinlikle ve kesinlikle istemiyorlar. Bu ilk bilgim. İkinci bilgim Emre Belözoğlu'nun ne düşündüğüyle ilgili. Bu konuda da düşüncem şu yönde, düşüncem değil daha doğrusu aldığım duyum şu yönde. Arkadaşlar hatırlarsanız Emre Belözoğlu bundan birkaç hafta önce bir açıklama yaptı. Dedi ki aslında dedi, hocamız da dedi memnun değil dedi bizim gidişatımızdan, oyunumuzdan dedi. Biz hocamız da dedi bizim dedi önde top oynamamızı istiyor dedi. Hatırlarsanız. Erol Hoca buradan ya bu laflardan dolayı Emre Belözoğlu'na kırılmış. Yani neden beni öne attın, topu bana attın dercesine. Halbuki bence Emre Belözoğlu orada çok yapıcı bir şekilde bir eleştiride bulundu Erol Bulut'a. Ama Erol Bulut buna kırılmış. Daha sonra da hatırlarsanız Göztepe maçı bittikten sonra Erol Bulut şunu dedi. Dedi ki demek ki dedi topla çok oynamakla, önde olmakla ona getiriyor. Kazanılmıyormuş. Az topa sahip olarak kazanılabiliyormuş gibi bir şeye getirdi. İşte orada lafı Emre Belözoğlu'na çarptı ve Emre Belözoğlu da bunu bildiği için artık Emre Belözoğlu'nun da sabrı taştı ve artık daha ben ne yapayım demiş ve Erol Bulut'la ilgili artık düşünceleri negatif olmuş. Onu da söyleyeyim. Sayın Ali Koç da yönetimimize gelelim. Yönetimde de artık bazı teknik direktör arayışları başlamış. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Bu çok önemli. Teknik direktör arayışlarına başladığımız Erol Bulut tarafından net bir şekilde biliniyor. Fenerbahçe Alman bir hocayla görüşme halinde. Bu kişi Christoph Daum değil. Ama ismini de bilmiyorum, öğrenemedim. Ama net bilgim o. Alman bir hocayla görüşüyor. Ha olur ha olmaz bilmiyorum. Ama kesinlikle görüştüğünü biliyorum. Ve bunun da Erol Hoca'nın da bilgisi dahilinde olduğunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Trabzonspor maçına gelelim. Trabzonspor maçında Ali Koç dün ya da evvelsi gün antrenmana gidiyor, futbolcularla konuşuyor. Gerekli motiveyi sağlamaya çalışıyor. Çünkü Ali Koç, Ali Başkan Trabzonspor maçına çok şey yapıyor, önem veriyor. Zaten kimse burada şunu düşünmesin, ha futbolcularla işte Erol Hoca'nın arası bozulduğuna göre futbolcular artık Trabzon maçında da top oynamaz diye düşünmeyin. Çünkü Trabzonspor maçı çok önemli bir maç. Ölüm kalım maçı Fenerbahçe için ve bunu da yönetimimiz futbolculara net bir şekilde anlatmış. O yüzden futbolcularımız motive bir şekilde o maçı çıkacak. Kimse Trabzonspor maçında kesinlikle yenileceğiz ya da berabere kalacağız diye düşünmesin. Erol Hoca'nın eleştirildiği noktalar şunlar arkadaşlar. Hem taraftarın hem Emre Belözoğlu'nun hem de yönetimin. Bakın sadece taraftarın değil. Bakın buraya yazmışım. Önde oynayamıyoruz. Önde oyna diyoruz ama önde oynamasına rağmen önde top tutamıyoruz. Birinci eleştiri. İkinci eleştiri, her çıkan futbolcu hocaya isyan ediyor. Bunun farkındasınızdır. Yani her çıkan futbolcunun hocaya isyan ediyorsa demek ki o futbolcuların hocayla artık bir ilişiği kalmamıştır demektir. Üçüncüsü, bu benim eleştirim. Bu kadar sakatlık bir sezonda olmaz. Giden geri gelmiyor. Giden geri gelmiyor. Valencia bir zamanlar, Samatta bir zamanlar, Gökhan Gönül. Ya bunların ayağı falan mı çıktı? Yerine yeni ayak mı monte ettiler? Yani bir gittiler mi gelmiyor. Gustavo ödem dediler. Bu kadar ödem olmaz. Ben artık Gustavo'nun başka bir sorunu olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili de haber almaya çalışıyorum. Haber aldığım anda sizlerle paylaşacağım. Ama o konuda çok fazla iyi niyetli düşünemiyorum. Sadece sakatlığa yoramıyorum. Çünkü Galatasaray derbisine bile yetişeceğini söylediler. Hani oynatabiliriz iğneyle miğneyle diye dendi. Ama şimdi Galatasaray maçı geçti. Hani ne oldu? Yani Gustavo hala piyasada yok. O yüzden Gustavo'dur, Pelkas'tır, işte biliyorsunuz İrfan Can hadi Başakşehir'deyken sakat geldi. Ama dediğim gibi bu sakatlıklar artık can sıkıyor. Hani çoğu taraftarımız şunu söylüyor. Ya işte sağlık ekibimiz eskiden Galatasaray sağlık ekibinde de çalışmış falan. Ya bunlar çok banal şeyler. Yani bu şey gibi düşünün. Yani Caner Erkin eskiden Beşiktaş'ta oynuyordu. Şimdi Fener'de oynuyor. Maç mı satacak yani gibi.
Anlatabildim mi? Yani bunun gibi bir şey. İşte Rodriguez Galatasaray'da oynuyordu. Şimdi Fenerbahçe acaba maç mı satacak? Ya da pislik mi yapacak? Sağlık ekibi de böyle bir şey. Hatta sağlık ekibi bundan çok daha bağımsız. Yani adamlar profesyonel, her işi yapabilir. Benim korkum, benim eleştirim şu. Acaba Erol Hoca idmanlarda ne yapıyor? Da bu kadar futbolcu biz sakatlıkla boğuşuyoruz yani. Ben yani doğru düzgün Fenerbahçe'nin düzgün bir ilk 11 ile maçı çıktığını da hatırlamıyorum. O yüzden üçüncü eleştiri de bu yönde. Bu benim eleştirimdi bu arada. Bakayım başka ne vardı? En önemlisi şu. Arkadaşlar bunu hepiniz kabul edersiniz. Bu zamana kadar Fenerbahçe bir tane maç haricinde, sadece bir maç haricinde hep kaliteli futbolcularımız olduğu için onların ayaklarından kazandığımız şeylerle, hani bireysel performansla kazandık. Onun haricinde Erol Hoca'nın yaptığı hiçbir şey yoktu. Tek kazandığımız galibiyet, hep söylerim, Alanyaspor galibiyeti. Öyle oynanması gerekiyordu. Öyle oynanırsa ancak kazanabilirdik. Ve gerçekten de iyi ki öyle oynadık ve kazandık. Topu onlara verdik. Alıp kontraya çıktık. Eğer böyle oynamasaydık biz Alanyaspor'u yenemezdik. Erol Hoca bir Anadolu takımında çalışsın. O Anadolu takımında hep ilk 5'e oynatır o takımı. Neden? Çünkü Erol Hoca'nın en iyi bildiği şey, zaten tek bildiği taktik bu. Topu rakibe vereceksin. Topu rakibe vereceksin. Ondan alırsan kontrayla gol atacaksın. Kardeşim bu Fener, burası Fenerbahçe. Al işte Kadıköy'de neden yenemiyorsun? Neden 5 mağlubiyet aldın Kadıköy'de, deplasmanda bir mağlubiyet aldın? Nedenini söyleyeyim. Çok basit. Yani bunu mantık, yani şöyle çok hafif düşünen anlar. Çünkü neden biliyor musun? Kadıköy'deki maçlarda rakip takım geriye yaslanıyor. Ve sen de geriye yaslanan takımın defansını nasıl açacağını bilemediğin için saçma sapan hareketlerle rakibin üstüne gidiyorsun. Üstüne giderken de defansını unutuyorsun ve golünü yiyorsun. Ondan sonra da o golü de çıkartamıyorsun. Deplasmanda tam tersi. Çünkü adam kendi sahasında oynadığı için atıyorum Sivasspor, atıyorum Antalyaspor, Erzurumspor, Kasımpaşa. Bir şekilde sana geliyor. O sana bir şekilde geliyor. O sana gelince sen ne yapıyorsun? Topu alıyorsun. Kaliteli de ayakların var. Onlar da ileride boşlukları iyi değerlendiriyor. Anlatabildim mi? Zaten deplasmanda bu kadar iyi olmamızın sebebi bu.
O yüzden diyorum ki Anadolu takımında çalıştırırsa Anadolu takımına Erol Hoca her zaman başarılı olur. Neden? Anadolu takımısın sonuçta. Topu ver rakibe, illaki rakip sana gelecek. Sen golünü atarsın. Alanyaspor'da da Malatyaspor'da da bu böyle oldu zaten. O yüzden bu kadar başarılıydı Erol Hoca. Yoksa işte görüyorsunuz. Belki Erol Hoca ilerleyen zamanlarda çok güzel, çok iyi bir hoca da olacak. Ama dediğim gibi şu an için Fenerbahçe'nin hocası değil. Fenerbahçe'de bir önceki videomda dediğim gibi yetiştirme yurdu değil. Son ve net ve son bilgiye geleyim ve en önemli bilgiye geleyim. Benim aldığım duyum Erol Hoca ile artık ipler koptu. Çok zor ihtimaller var Erol Hoca'nın geri yani kalması için. Trabzonspor maçını kazansak da kaybetsek de büyük ihtimalle Erol Hoca'yla yollar ayrılacak arkadaşlar. Onu buradan net bir şekilde söyleyeyim. Benim aldığım bu bilgi bu yönde. Trabzon maçından sonra yeni bir toplantı olur, orada bir konuşma olur, ikna edici konuşmalar olur, bilmem ne olur, o olur, bu olur. İşler düzelir, hoca ile futbolcu arasındaki sıkıntılar giderilir ki giderileceğini hiç düşünmüyorum. Böyle şeyler olur, Erol Hoca kalır. Ama bunların artık çok zor olduğunu duydum. Bu bilgi net bilgi, tekrar söylüyorum. Özel bir bilgi. Arkadaşlar ne olursa olsun Fenerbahçe'miz için hayırlısı olsun diyelim. Fenerbahçe'mize Trabzonspor karşısında da başarılar dileyelim. İnşallah çok iyi bir sonuç, çok iyi bir skorla Trabzonspor'u yeneriz ve kalan 15 maçta güzel bir seri yakalarız. Artık şampiyonluk artık bizim hakkımız diyelim. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. TikTok'ta, Twitter'da, Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da Fenerbahçe ailesini tıklayın. Fenerbahçe ailesini zaten göreceksiniz. Yazın. Oralarda bana abone olup da beni desteklerseniz çok sevinirim. Her zaman söylediğimiz gibi bir kez daha söyleyelim. Sarıyla kalın, lacivertle kalın. Ama ne olursa olsun Fenerbahçe'mizde kalın. Hoşça kalın.